Merhaba, ben Uğur Gürbüz. Birinci sezonun on birinci bölümüyle yani sezon finaliyle karşınızdayım. Bu bölümün konusu ikinci seviye düşünme akıl modeli. Yani sağlıklı karar alma yöntemi. Peki ya sonra? Bir karar veya aksiyon almadan önce bu soruyu sormak daha derin bir düşünce aşamasına yani ikinci seviye düşünme adımına geçmemize olanak sağlar. Bir başka deyişle düşünceyi, duygusal tepkilerimizin oluşmasında birincil role sahip olan beynin amigdala bölgesinden bilinçli düşünmenin merkezi olan frontal lob bölgesine taşımamıza yardımcı olur. Bu nedenle ikinci seviyeye göre kararlar almak hayattaki seçimlerimizi daha doğru yapmamızı sağlayacaktır. Bir örnek ile bunu açıklamak gerekirse acıktınız. En hızlı ve kolay karar sağlıklı olup olmadığını düşünmeden atıştırmalık almak olabilir. Bu birinci seviye düşünmedir. Ancak o anda alacağınız gıdanın sağlığınıza etkisini düşünerek daha sağlıklı bir gıda tüketmek ikinci seviye düşünmedir. Birinci seviye düşünme o an olumlu gibi gelebilir ancak sonrasında çok kötü sonuçlara yol açabilir. Benzer şekilde birinci seviye düşünme o an olumsuz gibi gelebilir ancak sonrasında harika sonuçlar doğurabilir. İkinci seviye düşünme akıl modeli sadece birinci seviyeye değil, peki ya sonra sorusunu tekrar tekrar sorarak üçüncü, dördüncü seviyelere inebileceğimiz anlamına gelir. Ne kadar derine inersek kararlarımız o kadar doğru olur. Tabii bunun için pratik yaparak düşünebilme becerimizi geliştirmemiz önemlidir. Çoğunluğun birinci seviyeden düşünerek hayatını yaşadığı günümüzde düşünebilme becerimizi geliştirerek ikinci seviyeden kararlar almak hem bizi vizyoner yapacaktır hem de toplumda farklılaştırarak bir adım ön-, önde olmamızı sağlayacaktır. Örneğin aşırı tüketim yapan insanları düşünün. O an kendi zevkleri için alışveriş yapıyorlar ve aldıkları ürünlerin nasıl üretildiğini düşünmüyorlar. Yani birinci seviyeden hareket ediyorlar. Eğer ikinci seviyeye geçerlerse o ürünlerin üretilirken binlerce ağacın kesilerek doğaya zarar verildiğini, doğaya verilen zararın küresel ısınmaya sebep olduğunu ve küresel ısınmanın önümüzdeki günlerde doğal afetlerle kendilerine zarar vereceğini düşünebilirler. Bu modern bilgelik kavramını Amerikalı psikolog Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabında bahsettiği Sistem bir ve Sistem iki düşünce sistemleriyle de bağlayabiliriz. Kahneman bir yandan üzerinde yeterince düşünmeden verdiğimiz kararların Sistem bir ile gerçekleştiğini ve bu kararların bizi yanılt-, yanıltabileceğini söylerken, diğer yandan zihnimize biraz zaman tanıdıktan sonra verdiğimiz kararların Sistem iki ile gerçekleştiğini ve bu kararların ise bizi daha başarılı bireylere dönüştürdüğünü söylüyor. Bu modelin karar ağaçları modern bilgelik kavramına benzediğini söyleyebiliriz. Ancak çok daha pratik olduğunu da dile getirmekte fayda var. Çünkü bir karar verirken istatistiksel olarak hesaplama yapmadan karar alabilirsiniz. Bu modeli kullanarak karar almak istediğinizde yapmanız gereken şey iki üç yöntemi kullanmak. bir. Her zaman peki ya sonra sorusunu kendinize sorun. iki. Zamansal olarak düşünün ve şu soruyu kendinize sorun. on dakika, on ay ve on yıl sonra nasıl hissedeceğim? üç. Bir şablon oluşturun ve vereceğiniz kararların sonuçlarını yazın. Bir süre sonra otomatik olarak ikinci seviyede düşünerek kararlar almaya başlayacaksınız. Evet, sadece bu bölümün değil, aynı zamanda birinci sezonun sonuna geldik. İkinci sezonun birinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Modern bilgelik nokta com sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Orada zaten ikinci sezonun konularına şimdiden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.